Şimdi Rusya tarihinde kışın o meşhur rolüne şöyle bir bakalım. Kaynaklar ne diyor biliyor musunuz? Rusya'nın o sert kışları sadece bir mevsim değilmiş. Aslında tarihi şekillendiren, işgalcileri kaç kere dize getiren, hatta ülkenin kimliğine işleyen bayağı güçlü bir faktör. İlk olarak şunu bir netleştirelim. Rusya'da kış dediğimiz şey takvimdeki basit bir dönemden çok daha fazlası. Yani düşünsenize, Oymyakon gibi yerlerde sıcaklık -70 dereceye düşebiliyor. Bu aşırı soğuklar sadece coğrafyayı değil, insanların karakterini, o dayanıklılığını falan da şekillendirmiş durumda. İkinci olarak şu meşhur General Kış meselesi var. Bu Rusya için gerçekten de çok sağlam bir müttefik olmuş, değil mi? Özellikle Napolyon'un 1812'deki ordusu ve Hitler'in 1941'deki askerleri. İkisi de hazırlıksız yakalanıp bu general karşısında feci kayıplar vermiş. Donmuş topraklar, lojistik kabusu, bir de üstüne Rusların o yakılmış toprak taktiği işgalleri tam bir felakete çevirmiş anlayacağınız. Ve son olarak Ruslar bu durumu tersine çevirmeyi de öğrenmişler. Yani kışı bir dezavantaj olmaktan çıkarıp stratejik bir silaha dönüştürmüşler. Mesela Büyük Petro ordusunu kış savaşına hazırlamış, İkinci Dünya Savaşı'ndaysa Sovyetler çok daha hazırlıklıymış. Özel kışlık giysiler, soğuğa dayanan o meşhur T-34 tankları, Sibirya'dan gelen birlikler. Kısacası Moskova ve Stalingrad gibi kritik anlarda kışı resmen düşmana karşı bir silah gibi kullanmışlar. Özetle diyebiliriz ki Rusya'yı gerçekten anlamak istiyorsanız onun hem bir kalkan gibi sınırlarını koruyan hem de ruhunu şekillendiren kışla olan o derin bağını anlamanız şart.